Sergen şefim, ben Ayvalık tostunu pişmiş seviyorum. Yani sucuğu, salamı, sosisini bir ızgaralayabilir misin bana?
Tabii ki de yapabiliriz ama önceden haşladığımız, anladım ben sizi.
Ben biraz daha böyle sıcak sandviç gibi seviyorum yani. O yüzden rica ediyorum.
Önceden haşladığımız sosisimiz de mevcuttur. Önceden haşladığımız sosis yaklaşık bir yarım saat kırk dakika kadar özel haşlanıp, özel soslanıp hazırlanıyor. Ama isterseniz size de ızgarada yapabiliriz.
Olmasın abi.
Bakın.
Demesin yani ben buradan buraya geldim veya gittim veya çok.
Evet, neler var şöyle bir göster şefim bize.
Şöyle içinde kaşar peyniri, sucuk, ilaveten domates, turşu malzememiz boldur.
Bayağı bir kaşar koymuşsun ama.
O yönden hiç şey piştikten sonraki daha sonraki giren malzemeler domates, turşu, ketçap, mayonez, bir de sosisimiz.
Onları sonra mı koyacaksın? Evet, onları sonra koyuyorsun.
Evet, onları daha sonrasında koyuyoruz.